On Medya, radyo ve televizyondan tüm izleyenlerimize ve tüm dinleyenlerimize keyifli bir akşam diliyorum. Bir Türkiye Gündemi programıyla daha sizlerleyiz. Programımızda bu akşam pandemi, ekonomi, hukuk konularını, ayrıca Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini konuşuyor olacağız. İstanbul, İzmir, Ankara ve Londra bağlantılarımız olacak. Merkez stüdyomuzda gazeteci arkadaşımız Sayın Orhan Efe bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Efe.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Şu an ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize de hayırlı akşamlar diliyorum. Hakikaten yine son derece önemli konuları konuşacağız. Ben hemen programın başında Londra'ya bağlanmadan önce kısa bir bilgi aktarayım. Şu an Ankara stüdyomuz tamamlanmış durumda. Önümüzdeki haftadan itibaren Ankara stüdyosunda konuklarımızı ağırlamaya başlayacağız. Yine Diyarbakır'daki sabit stüdyomuz için yoğun bir çalışmamız var. Onu da bitireceğiz inşallah. İsterseniz bir Londra'ya henüz hazır olmadığını söyledi arkadaşlarımız. On Medya Londra temsilcimiz gazeteci İsmail Karakaş beyefendi ile Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini değerlendireceğiz. Bir de bu koronavirüs konusunda, pandemi noktasında İngiltere'de ne tür tedbirler alındı? Ee, birinci ağızdandı.
Evet.
Onu duymak isteriz.
Yine izleyicilerimiz.
Ülkemizde de on dört günlük karantina süresi on güne indirildi. Yine akşam saati yirmiye kadar paket servisi yapan e, özellikle restoran, e, kafe vesaire e, işletmelerinde çalışma saati gece saat yirmi dörde kadar uzatıldı. Özellikle küçük esnaf noktasında çok sıkıntılıydı zaten bu arkadaşlarımız. Bu uzatılmada bir anlamda onlara can suyu gibi gelir diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, arkadaşlarım işaret ettiler. Evet, On Medya Londra temsilcimiz, gazeteci, kıymetli gazeteci dostum Sayın İsmail Karakaş. Sayın Karakaş, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum Orhan Bey. İyi yayınlar.
Soğuk Londra akşamları başladı sanırım. Ama siz maşallah son derece yüzünüz sıcak görünüyor İsmail Bey.
Evet. Teşekkür ediyorum. Londra sisli soğuk günlere başladı şu anda. Ee, biz de burada bu hava koşulları ve pandemi koşullarında e, yayınlarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Bursa'ya selamlar, Türkiye'ye selamlar, iyi akşamlar diliyorum.
Evet.
İngiltere'de, Londra'da pandemi nedeniyle ne tür tedbirler alındı? Ee, Türkiye'deki tedbirleri de yakından takip ediyorsunuz. Ee, bu konuda bilgi alabilir miyiz sizden hemen programın başında?
Evet. Tabii ki Orhan Bey, e, İngiltere biliyorsunuz ki pandemide, koronavirüste en çok e, önde koşan ülkelerden bir tanesiydi. E, ilk başta sürü bağışıklığı tedbirleri kapsamında herhangi bir e, önlem almadan ilk zamanları karşıladı. Daha sonrasında e, tedbirler artırıldı, kısıtlamalara gidildi. İlk kapama geldi e, ve bu kapama biraz işe yaradı. Sayılar, e, rakamlar, ölü sayısı ve vaka sayıları e, düşürüldü. Daha sonrasında yaz ayları itibariyle e, bu kısıtlamaların kaldırılmasından sonra vakalarda artışlar gözlemlendi. Avrupa'nın en çok vaka sayısı ve e, ölüm oranıyla ilk sıralarına geldi. Daha sonrasında e, geçtiğimiz, yani bu ayın ikisine kadar olan bir kapama süreci oluştu. Bu kısıtlamayla birlikte e, yine e, sayılar, rakamlar durduruldu. E, fakat e, yeni tedbirler kapsamında şu anda itibaren de e, kontrollü kısıtlama devam ediyor. E, tabii ki aşı çalışmalarından da güzel umutlu haberler gelmeye başladı İngiltere'de. Oxford Üniversitesi'nin yapmış olduğu çalışmalar, gerekse e, Almanya'daki e, yapılan e, son e, aşı buluşlarından sonra İngiltere şu anda yarından itibaren seksen yaş üzeri aşı e, aşılamaya başlayacak ilk etapta. Risk grubuna göre sıralama devam edecek. Daha sonrasında altmış beş yaş üzerine geçilecek ve daha sonrasında sağlık çalışanlarına yönelik e, aşı çalışmaları devam edecek. Yani diyebiliriz ki İngiltere'de şu anda e, koronavirüs, kovid on dokuz tedbirleri işe yaradı, e, kontrol altına alındı e, ve e, aşı çalışmaları da yarından itibaren başlayacak.
İngiltere'deki aşılar da Çin'den mi geliyor? Farklı bir aşı mı? Kendileri mi üretiyor? Ve zorunlu aşı süreci orada da söz konusu mu Sayın Karakaş?
Saye Hanım, e, şöyle, e, Almanya'daki aşı çalışmaları e, ilk defa İngiltere tarafından onaylandı ve kullanıma başlanacak. E, Oxford Üniversitesi'nin aşı çalışmaları da deneniyor. Şu anda faz üç denemeleri devam ediyor. Tabii ki oradan onay alındığında, hani e, gönüllüler üzerinde yapılan denemelerde sonuç alındığında onlar da kullanıma sürülecek ama yarından itibaren e, seksen yaş üzeri yaşlı bakım evlerindeki özellikle yaşlı bakımda bulunan hastalara yönelik bir e, çalışma, aşı çalışması olacak. Bununla birlikte e, diğer çalışmalar da devam ediyor. Dolayısıyla e, yarından itibaren e, İngiltere genelinde aşı çalışmaları e, devam ediyor. Ve e, tabii ki bununla birlikte sağlık e, çalışanlarına yönelik de aşılama e, başlayacak. E, bu şekilde Almanya'dan gelen aşı ilk etapta kullanılacak.
Peki, peki Sayın Karakaş, İngiltere halkı bu aşı olayına tepkisi nedir? Nasıl e, sıcak bakıyorlar mı? Ne durumdasınız?
Şimdi İngiltere halkı Sağlık Bakanlığı'na e, yönelik Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına çok güveniyor. Dolayısıyla hani e, olumsuz bir tepki ben henüz e, duymadım. Sadece İngiltere halkının kısıtlamalardan kaynaklı bazı tepkileri var. Örneğin e, kısıtlamaların olmasın, kısıtlamalar olmasın, iş yerleri kapanmasın, e, işlerimize gidebilelim şeklinde eylemler sürdürülüyor. E, bu bunlara yönelik tepkiler var. Aşıya yönelik herhangi bir tepki şu an için e, söz konusu değil.
Çok güzel. Peki Avrupa'da, yani İngiltere'de e, Türklerin durumu nedir? Orada yaşayan Türklerin durumu nedir?
Evet, e, İngiltere'de tabii ki e, şimdi şöyle söyleyelim. Avrupa'yı ayrı tutup da İngiltere'yi de ayrı tutarsak, iki e, koldan sorunuza cevap verecek olursak, e, Avrupa'daki Türklerin durumu şu anda Avrupa'nın uygulamış olduğu e, bazı e, uygulamalardan dolayı şu an sıkıntılı. Fakat İngiltere'de Türkler ve yabancılar şu anda gayet e, e, normal e, durumdalar. Çünkü e, İngiltere'de biliyorsunuz ki ırkçılık e, en büyük suçlardan bir tanesi, ayrımcılık, e, ayrımcılığa karşı büyük mücadeleler veriliyor.
Evet.
İngiltere bu konuda bayağı bir yol kat etti. Fakat e, aynı şey Avrupa için söylenemiyor. Çünkü Avrupa'da özellikle Fransa, Almanya gibi ülkelerde e, bu iki bin on beşten sonra mültecilerin artmasından sonra, mülteci akınından sonra bazı e, e, Avrupa Birliği'nin e, ruhuna uygun olmayan tedbirler alınmaya başlandı ve bu halka da yansıdı. Ee, örneğin mültecilerin sayısının artmasından kaynaklı olarak Avrupa'da e, özellikle Almanya, Fransa gibi ülkelerde şu anda e, Türkler de dahil olmak üzere yabancı düşmanlığı körükleniyor ve e, giderek de bu makas e, açılmaya devam ediyor
Evet. Peki Türklere, Türkiye'ye, İslam'a karşı nefret söylemlerinin perde arkası hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
maalesef. Yine tabii ki e, Avrupa'da e, İslam'a karşı İslamofobyanın artmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi e, hiç şüphesiz ki e, bu mülteci akınının oluşması e, ve e, Avrupa'nın e, Avrupa Birliği'nin içerisindeki kendi e, uygulamalarından kaynaklanıyor. Yani e, örnek verecek olursak Fransa e, İslamofobya ile mücadele eden dernekleri kapatmaya başladı. İşte bazı e, Türk camilerine baskınlar yaptı.
E, tamamen devletin e, kademelerindeki yöneticilerden kaynaklı bazı körüklemeler oluşuyor. Örnek verecek olursak işte Almanya'da bazı camilere baskınlar oldu e, ve bu tamamen Avrupa ülkelerinin anlaşılabil, anlaşılmaz bir şekilde bir devlet politikası haline geldi. Dolayısıyla bu halka da yansıdı. Ama aynı şey İngiltere için söylenemez. Birkaç münferit olay dışında İngiltere'de e, bu tarz e, olayları duyamazsınız. Tabii ki e, Avrupa'daki diğer ülkelerden etkilenme söz konusu oluyor. Fakat e, Avrupa Birliği'nin e, diğer ülkeleri gibi İngiltere'de bu e, olayları çok fazla duyamazsınız.
Anlıyorum. Eskiden e, yurt dışına adeta pardon firari şekilde insanların taşındığı, yurt dışına yerleşmeye çalıştığı böyle bir dönem yaşadık. Şimdi de böyle bir dönem var mı? Yani Türkler yurt dışına taşınmaya çalışıyorlar mı? Yurt dışı vatandaşlığı almaya çalışıyorlar mı? Bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
E, evet, e, doğru. E, altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar tabii ki e, işçi akınlarıyla geçti. E, Türkiye, Türklerin Avrupa'ya göçleri, işçi göçleri e, ile geçti. Bu hikayeleri hepimiz dinlemişizdir. Türkiye'de her evden mutlaka bir gurbetçi hikayesi vardır. Fakat e, şimdi baktığımızda daha nitelikli e, iş gücü, beyin göçü söz konusu. Yani bugün e, bir Türk vatandaşı eline valizini alıp işte ben Türkiye'yi terk ediyorum, Almanya'ya, Avrupa'ya çalışmaya gidiyorum demiyor. Zaten böyle bir politika da yok devletler arasında. Hani iş gücü anlaşması yok. Fakat bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan Avrupa Birliği Türkiye anlaşmaları kapsamında e, ve işçi göçleri kapsamında e, Avrupa'nın Türklere yönelik vermiş olduğu bazı sözler içerisinde Türk vatandaşlarının iş kurma sözü de vardı. E, bu sözü Avrupa Birliği ülkeleri maalesef yerine getirmedi. Sadece işte İngiltere e, bin dokuz yüz altmış üç yılından kaynaklı olarak Ankara Anlaşması'nı işletti.
Evet.
Bundan kaynaklı da yaklaşık e, bin, bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllarda bir mahkeme kararıyla alınan karar sonrasında yüz binden fazla, yaklaşık yüz elli bin kişi diyebileceğimiz bir e, jenerasyon geldi. Nitelikli e, iş gücü geldi. E, şimdi bu Avrupa Birliği'nin e, uygulamadığı bir uygulama, söz verip de uygulamadığı uygulamayı İngiltere yerine getirmiş oldu. Ama İngiltere'nin de şu anda bu e, ay sonu Avrupa Birliği'nden çıkmasından kaynaklı olarak bu Ankara Anlaşması iş gücü e, feshedilecek. Fakat güzel bir haber vermek istiyorum. E, bugünlerde açıklanan bir haber bu. E, İngiltere nitelikli iş gücüne kapılarını açacak. Bu da daha fazla Türk vatandaşının İngiltere'de iş kurması anlamına geliyor. Bunların başında teknoloji, veya e, sanayi gibi nitelikli iş gücü e, sahibi potansiyel taşıyan Türk vatandaşlarının e, İngiltere'de iş kurma, iş bulma gibi e, özellikle e, İngiltere e, gibi ülkede e, yaşamasına da kapılarını açacak bir anlaşma olacak bu. E, önümüzdeki günlerde de bunu takip ediyor olacağız. Ama sizin de sorduğunuz gibi bir Türk vatandaşı eline valizini alıp Avrupa'ya gidiyorum e, demeyecektir bundan sonrası için.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın Karakaş, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerindeki son durumumuz nedir? Bunu da sizden duymak istiyoruz. Buyurun.
Evet, e, Avrupa Birliği hiç olmadığı kadar şu an Türkiye ile e, arasında büyük uçurum ve sorun yaşıyor. E, bunu da zaten takip ediyorsunuz.
Evet.
Hem e, devletler arası hem de e, diğer e, medyadan görüyorsunuz. E, bazı antidemokratik e, uygulamalar var. Türkiye'ye verilen sözlerin tutulmaması var. E, İrini operasyonu olduğu yakın zamanda bir Türk gemisine Akdeniz'de e, operasyon düzenlendi haksız bir şekilde.
Evet. Evet.
Tamamen insani e, malzemelerin taşındığı bir gemiye haksız bir şekilde yapılan bir uygulamaydı bu. Bunun gibi e, Türkiye'ye yapılan haksız uygulamaların yanı sıra Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri şu anda hiç olmadığı kadar e, düşük e, seviyelerde seyretmekte. Verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Bakalım önümüzdeki günlerde hani e, ki devlet arasında e, neler olacak, ülkeler arasında neler olacak bunu da takip ediyor olacağız.
İngiltere-Türkiye ilişkilerindeki son durumu da öğrenelim sizden.
Saye Hanım, İngiltere-Türkiye arasındaki ilişkiler Avrupa Birliği'nin aksine hiç olmadığı kadar şu an çok iyi seyirde. İki ülkenin ticaret hacmi artmış durumda. İki ülkedeki e, ülkeler arası diplomatik e, işbirliği artmış durumda. Geçtiğimiz günlerde İngiliz e, pilotlar Konya'da bir eğitim uçuşu yaptı. E, bunun dışında e, yine iki ülkenin e, arasındaki diğer e, eğitim, ticari, ekonomik anlamdaki anlaşmalarda artış gözlemlendi. Dolayısıyla İngiltere Türkiye'ye biraz daha yakınlaştı diyebiliriz e, diplomatik ve devletler arası işbirliğinde.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Karakaş.
Ben de e, birkaç cümle söylemek istiyorum Sayın Karakaş'a.
Ben de teşekkür ediyorum. E, Orhan Bey, buyurun Orhan Bey.
Valla sizin o gülen ve sıcak yüzünüz soğuk ve puslu Londra akşamlarında bizim içimizi ısıttı diyelim biz. Türkiye'den e, Avrupa'da ve İngiltere'de yaşayan tüm e, vatandaşlarımıza en içten sevgi ve saygılarımızı e, sunuyoruz. On Medya Londra temsilcimiz Sayın İsmail Karakaş ile e, çok daha güzel programlar da yapacağız. Yani bir anlamda Avrupa'nın ve İngiltere'nin nabzını çok iyi tutan, çok tecrübeli bir gazeteci arkadaşımız Sayın Karakaş. Ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Orhan Bey.
Kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar efendim.
Görüşmek üzere.
On Medya, radyo ve televizyondan tüm izleyenlerimize, tüm dinleyenlerimize çok teşekkür ediyorum katılımları için. Bir Türkiye Gündemi programımızın daha sonuna geldik. Ankara, İstanbul, İzmir, Londra bağlantılarımıza, sizlere ulaşmamızda emeği geçen kameralar arkasındaki ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Pandemi sürecinden öğrenecek daha çok şeyimiz olduğu açık. Umuyorum ki bu öğrendiklerimizin bedeli ağır sonuçlar doğurmasın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.